<laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bilinmeyen beş özelliği göstereceğim. Şimdi özellikle ilk özellikle şu özelliği size göstereceğim. İlk başta şunu göstereceğim, bakın. Bakın. Mesela en gereksiz dediğiniz, yani en gereksiz denilen bu blok. Ama aslında gereksiz falan değil arkadaşlar. Bakın bu kurutulmuş varek bloğuyla aslında burada e, burada yani bir tane bu bloktan bir tane buraya koydunuz mu yakıt olarak kullanıyorsunuz. yirmi tane item pişirebiliyor bir tane varek bloğu. <clears throat> Burayı hızlandırılmış göreceksiniz. Bitti. Bakın yirmi tanesini <clears throat> tekte pişirdi. Yani evet, bunlar da e, bunlar cepte kalsın. Belki bir ihtiyacımız olur. Ha? Ne dersiniz? Neyse. <clears throat> Bu arada ben hayatta kalma moduna geçebilirim çünkü o kadar korum kor, korunmam için kendimi o kadar komutla kendime efektler efektler verdim. O yüzden şu an hayatta kalma modunda olsak hiçbir şey fark etmeyecek. <clears throat> Evet. Yani bu arada arkadaşlar ben de emin değilim bunun çalışıp çalışmayacağını. Şimdi bir dakika. Ha, bu şekilde çalışmıyor. Ben öyle bir çakallık yapayım dedim de olmuyormuş. Aha ol. Niye bu kadar büyük oldum ki? Allah'ım inşallah bu olur, amin. Olmuyor. Ay. Hadi hadi hadi. Olmuyor olmuyor. Yanlışlıkla farklı şeylere büyütüyorum. Aha. Aha bir dakika, olmuş olabilir.
A- Yok arkadaşlar, bu e, bu gerçek bir bilgi değilmiş. Arkadaşlar bu gerçek bir bilgi değilmiş. E, he, bunlar mı? Bunları merak ettiyseniz hemen geçelim. Sonunda bonus bir şey var. Onun için sakın videoyu e, atlamayın. Yani hemen görebilmek için atlamayın sakın. Bakın denize gö- gördüğünüz gibi girdim. Denize girdiğim gibi bir efekt daha geldi. Kanal gücü diye bir efekt var. Bu da sınırsız. Hem de. Bakın denizin altında bak Prismarine diye bir bloktan böyle bir yapı yaparsanız buna benzer. Tabii aynı bu boyutta olması lazım. Yoksa olmuyor. İşte bu şekilde bir yapı yaparsanız Prismarine diye bir bloktan ve tam ortası bu yapının tam ortasına bir kanal koyarsanız, ben bunu kanalı bu arada televizyon kanalı sanıyordum. Meğer adamlar kanal diye çevirmiş. Bunu mu çevirdiniz? Oğlum bu kanal değil, kanal dediğin suda mı olur? Bu arada bu böyle çalışırken kırılabiliyor. Tamam. Bu T N T'leri merak etmiştiniz ama siz. Peki ne işe yaradığını soracak olsanız <clears throat> bizi tehlikelerden koruyormuş. Sadece bir tanecik kanal diye bir blok parça ya da her neyse bizi suyun altındaki herhangi bir tehlikelerden koruyormuş. <clears throat> Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama e, suyun altında boğulmuyorum. Hiç baloncuklar bile çıkmıyor yani. Çünkü suda nefes alma iki yüz elli beşinci güç var. <clears throat> Her neyse. Şimdi normalde T N T'ler suyun altında patlamaz değil mi? Arkadaşlar bu patlamıyor. <clears throat> O zaman ben normal çakmakla arkadaşlar ateş yüküyle deneyeceğiz. Bildiğiniz gibi T N T'ler. Oğlum yansana artık. Yanmıyor. Yeter artık be. Yan yan. Ee, arkadaşlar. Doğru ya. Neyse bunu sonuna saklayalım. Arkadaşlar ben e, evet e, <clears throat> e, kırmızı kutular patları kapatmıştım. O yüzden yani sırf T N T'ler patlamasın diye öyle bir şey yapmıştım ama Ne bileyim ben yani. Hiç hesap edemedim. Peki kırmızı kutu diyor ama mavi kutu demiyor. Du. Evet, mavi kutudan da bahsediyormuş. Ne yap? Neyse, bunları sona bırakalım arkadaşlar. Ama çalıştığı güzel olacaktı ya. Neyse. Bunu sona bırakalım. Şimdi buradaki bir e, dur e, ilk önce komutun ne işe yaradığına bakmalıyız. Amanın fazla yer. Bedrock'ı kırıp düşmek istemem. Arkadaşlar bu şekilde normal bir dünya oluşturursunuz tabii ki de. Arkadaşlar tabii ki de tabii ki de normal bir dünya oluşturursanız e, böyle maden yapabilirsiniz. Hangi komutla? Hemen göstereyim ben size. Tabii onun için Game Mode bire geçmem lazım. Evet, Game Mode birdeyim. Yani komut bloğuna bakabilirim şu an. Evet arkadaşlar, bu komuta bakın bir. Evet. Veya Google Lens'ten bu metni kopyalayabilirsiniz, okutup kopyalayabilirsiniz. Ee, arkadaşlar size bir şey gösterecektim. Hani T N T hani. Durun bir. Ben bunu çözeceğim. Bakın. Zaman öyle ne kilitledi. Her mob, her yaratık modda mobda yanıyor her neyse. Aa, yanında bir göl de var. Ne güzel. Hmm. Evet, buradan normal ee, şey. Arkadaşlar bu sefer de o mod yok. Bu sefer de su altı T N T'si evet yapılamıyor. Ya yine deneme üç. Evet arkadaşlar, bunun bu sefer çalışacağını kesinlikle ama kesinlikle eminim. <laughs> Her neyse. Bu başka bir videonun konusu. Şimdi normalde T N T patlar değil mi? Kırmızı kutu patlar. Mavi kutu. Mavi kutu da patlar. <laughs> Bu da patlayacak. Bu, evet, ikisi de aynı güçte patladı. Yani bunun daha güç, bu daha güçlü falan öyle bir şey yok. Bu da güçsüz diye bir şey yok. Durum suyun altına girince oluyor. Hani T N T suyun altında patlamaz, değil mi? Suyun altında normalde T N T patlamaz. Kırmızı kutu patlamaz ama mavi kutu suyun altında da patlar. Bu çünkü su altı T N T'si. Bakın, suyun altında patlayan T N T. Veya onun yerine arkadaşlar bir dakika, yapamıyorum. Heh, yaptım. Şimdi T N T'ler patlar patlamadan önce şey yok yok arkadaşlar, bu çalışmadı, evet. Arkadaşlar maalesef çal bu video pardon maalesef bu çalışmadı arkadaşlar ama e, bir short videosunda böyle çalışıyordu yani. Evet. Neyse. Ee, arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bay bayın. Ee, görüşmek üzere. Aha, altınlarını çaldım. <laughs> Altınlarını çaldım. Ee, ben ben kaçar. Kaç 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 kaç. Altınlarım nerede? Hı? Hey, altın hırsızı! Buraya gel fakir. Buraya gel. Buraya gel, zengin olamazsın.